Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere bu dersimde geometrik cisimler konusunu anlatacağım. Geometrik cisimler nasıl oluyor? Bunları göstereceğim. Özelliklerini birlikte işleyeceğiz. Daha sonra konumuzla ilgili sorular sizlere çözeceğim. Hemen başlıyorum. İlk geometrik cismimiz küp olacak. Peki geometrik cisim nasıl bir şey oluyor? İlk önce onu söyleyelim. Geometrik cisimler içine bir şeyler koyabildiğimiz cisimler. Örneğin bakın küpün işte kapağını açıp içine bazı nesneler koyabiliriz. Şimdi küpe örnek olarak ben size bir parfüm kutusu getirdim şöyle. Bakın küpün özelliği her yerinin, her yüzeyinin eşit olması. Ve her yüzeyi karesel bölgelerden oluşuyor bakın. Evet, bu şekilde. Çevremizde küpe örnek çeşitli nesneler söyleyebilirsiniz. Örneğin küp şekerler var. Çayımızın içine attığımız, değil mi? Ya da e, oyun zarları var. Tavla oynarken işte büyüklerimizin kullandığı küp şeklinde zarlar var. Peki küpte köşe var mı? Var tabii ki, değil mi? Şöyle tekrar getiriyorum. Bakın şu kenarların birleştiği, şu ayrıt dediğimiz kenarların birleştiği yerlere biz köşe diyoruz. Evet. Peki küpte kaç tane köşe var? Buradan resmimizden sayabiliriz. Bakın bir, iki, üç, dört. Alt kısma geçtim. beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki küpte sekiz tane köşe var. Peki ayrıt var mı? Ayrıt neresi oluyor? İlk önce onu da söyleyelim. Ayrıt şurası oluyor. Yine alacağım şeklini. Bakın şu iki yüzeyin birleştiği yere, şuradaki çizgiye biz ayrıt diyoruz. Evet, köşeler arasındaki şu çizgilere ayrıt diyoruz. Peki küpümüzde kaç tane ayrıt var? Bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört. dört tane de arka tarafta var. sekiz. Bir de aralarda var. dokuz, on, on bir, on iki. Yani küpümüzü oluşturan on iki tane ayrıt var. O zaman biz buna on iki ayrıt yazalım. Peki yüzey kaç tane? Yüzey de küpümüzü oluşturan şu karesel bölgelerden bahsediyoruz. Kaç tane yüzey var? Bakın bir burada var. Bir yanda var. iki, üç ve dört. Peki bir de altta beş, bir de üstte altı. Yani küpümüzde altı tane yüzey var. Buradan da görebilirsiniz zaten. altı tane yüzeyden oluşuyor. Bu şekilde küpümüzün özelliklerini yazmış olduk. Küpten sonra sırada kare prizma var.
Kare prizma nasıl oluyor? Kare prizmanın özelliği iki tane yüzeyi kare, karesel bölge, diğer yüzeyleri dikdörtgensel bölge oluyor. Buna en güzel örnek evinizdeki buzdolaplarına bakabilirsiniz. Buzdolaplarının çoğu kare prizma şeklindedir. Ben size ne getirdim? Ee, bilgisayar yazıcımda kullandığım bir mürekkep kutusu vardı. Bakın mürekkep kutumun üstü şu kısmı kare, karesel bölge. Altı da karesel bölge. Ama kenarları dikdörtgensel bölge. Bakın bir dikdörtgensel bölge, iki, üç, dört tane dikdörtgensel bölge var. iki tane de karesel bölge var. İşte bu şekildeki prizmalara, bu şekildeki cisimlere biz kare prizma diyoruz. Yani iki tane karesel yüzeyi var. Dört tane de kenarlarda dikdörtgensel yüzeyleri, dikdörtgensel bölgelerden oluşan yüzeyler var. Peki kaç tane köşe var? Kare prizmada da aynı küp gibi sekiz tane köşe var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köşe var. Ayrıt yine aynı. on iki tane ayrıt var. O zaman on iki yazalım. Yüzey sayısı yine küple aynı, altı tane yüzeyi var. Bir üstte, bir altta, dört tane de yanlarda söyleyebiliriz. altı tane yüzeyi var. Bu şekilde e, kare prizmamızın özelliklerini de söylemiş olduk. Şimdi kare prizmayla şu yeni öğreneceğimiz dikdörtgenler prizması karıştırılıyor. Nasıl karıştırıyor? Öğrenciler tabi dikdörtgenler prizmasında da dikdörtgen olduğu için, kare prizmada da dikdörtgenler olduğu için bazen kare prizmayı dikdörtgensel prizma ya da dikdörtgenler prizmasını kare prizma zannediyorlar. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı söyleyeceğim şöyle. Biliyorsunuz kare prizmamızda, yani bir önceki öğrendiğimiz prizmada iki tane karesel bölge vardı. Ama dikdörtgenler prizmasında hiç karesel bölge yok. Her yeri dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Ona örnek olarak bir e, te- telefon kutusu getirdim. Bakın dikdörtgensel bölge yüzeyi. Yan tarafta dikdörtgensel bölge. Şu tarafa bakın. Burası da dikdörtgensel bölge. Alt kısım da dikdörtgensel bölge. Yani dikdörtgenler prizmasının her yeri dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Evet, şimdi resmimizde bakalım. Bakın buradaki yüzey, yandaki yüzey, üstteki yüzey, alttaki yüzey, her tarafı dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Dikdörtgenler prizmasında da aynı diğer öncekiler gibi sekiz tane köşe var saydığımız zaman. on iki tane ayrıt var ve altı tane yüzey var.
Ve dikdörtgenler prizmasının bir özelliği daha var. Şuradaki dikdörtgen ile tam karşıdaki dikdörtgensel bölge birbirleri, birbirleriyle aynı. Şuradaki küçük dikdörtgensel bölge ile bunun karşısındaki küçük dikdörtgensel bölge birbirleriyle aynıdır. Üstteki dikdörtgensel bölge ile alttaki dikdörtgensel bölge de aynıdır. Kare prizmayla arasındaki fark ise dediğim gibi dikdörtgenler prizmasında hiç karesel bölge yoktur. Geldik üçgen prizmaya. Üçgen prizmada kaç tane köşe var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşe var. Peki üçgen prizmada kaç tane ayrıt var sayalım. Bakın bir, iki, üç. Diğerinde de üç tane var, altı. Bir de kenarlarda var yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ayrıt var. Peki kaç tane yüzeyi var? Bakın bir yüzey burada. iki yüzey burada. Üçüncü yüzey burada. iki tane de üst ve altta beş tane yüzey var. Peki üçgen prizma nelerden oluşuyor? İki tane üçgensel bölgeden oluşuyor. Yukarılarda, üstte ve altta. Kenarlarda ise dikdörtgensel bölgeler var. Yani üç tane dikdörtgensel bölge var. İki tane üst ve altta olmak üzere üçgen prizma var. Zaten buradaki prizmalar buradaki yüzeylerinden bazılarına göre isimlendiriliyor. Bundaki üçgenler olduğu için üçgensel bölgeler bunun adına üçgen prizma demişler. Bunun her yeri dikdörtgenlerden oluştuğu için dikdörtgensel prizma demişler. İşte az önce gösterdiğim kare prizmanın iki tane karesi vardı değil mi? Karesel bölge. O yüzden kare prizma demişler. Bunun her yeri karelerden oluştuğu için buna kısaca küp demişler. Neyse biz kaldığımız yerden üçgen prizmadan devam edelim. Peki buna örnek olarak ben herhangi bir kutu getiremedim ama bulamadım daha doğrusu. Neyi örnek verebiliriz? Örneğin çadır değil mi? Ya da evlerin çatıları üçgen prizmaya benzer. Bu şekilde örnekler verebiliriz. Peki silindir. Silindir hiç köşesi yoktur. Ben size bir tane örnek göstereyim de ondan sonra konuşalım. Bakın bir tane kumbara getirdim ben. Evimizde kullandığımız. Bakın böyle yan e, yüzeyi böyle eğri bir yüzeye sahiptir. Ve içinde <laughs> bozuk paralar olduğu için ses yapıyor. Bu şekilde yuvarlanabilir. Üstü dairesel bölgeden oluşur. Şu üst kısmı. Alt kısmını da göstereyim. Alt kısmı da dairesel bölgeden oluşur. Ve hiç köşe yoktur. Bakın görüyorsunuz. Neyse biz çok ses yapmayalım. Şunu kenara alalım. İşte bu şekilde. Biz buna silindir diyoruz. Köşesi yok. Köşem yok diyor. Ayrıtım da yok. Kenarlarda böyle ayrıt yok. Çünkü burası eğri bir yüzey. Peki kaç tane yüzeyi var? üç tane yüzeyi var. Nerede? Bir üstte dairesel bölge var. Bir de altta vardı. Şöyle burayı göstereyim şöyle size. Bir de altta var iki. Bir de yan yüzeyi, eğri bir yüzey var. Ve böylece üç yüzeyi oluyor.
Peki geldik koniye. Konide de köşe yok. Öğretmenim burası köşe değil mi diyebilirsiniz ama biz buna köşe demiyoruz. Bu koninin üst kısmına tepe noktası deniyor. O yüzden burasına köşe denmiyor. Ayrıt da yok. Çünkü burası eğri bir yüzey. Alt kısımda dairesel bölge. Peki buna örnek olarak ne verebilirsiniz? Mesela yazın çok sevdiğimiz dondurma yiyoruz değil mi? Dondurmanın külahı var. Dondurmanın içine konduğu bir külah var değil mi? Külahı da yiyoruz zaten dondurma bitince. İşte bu külah koniye benziyor. Ya da e, yılbaşında ne bileyim doğum gününde böyle e, bu şekilde şapkalar var değil mi? Eğlenceli renkli şapkalar var. İşte bunlar koni şeklinde şapkalardır. Ve köşesi yoktur. Dediğim gibi buraya tepe noktası denir. Köşe denmez. Ayrıtı da yoktur. Çünkü bu yüzey eğri bir yüzeydir. Peki kaç tane yüzeyi var? Bakın bir burada var. Bir de yan yüzeyi var. Yani iki tane yüzeyi var. O yüzden iki tane yüzeyim var diye söyleyebiliriz. Geldik küre. Küreyi zaten herkes biliyor. Çünkü oynadığımız top yani değil mi? Topun şekline benziyor. Böyle yuvarlak. Köşesi yok, ayrıtı yok. Sadece bir tane yüzeyi var. O da eğri bir yüzey. Hemen ben size bir tane örnek gösteriyorum. Bakın elimde bir tane tenis topu var. Evet bakın bu şekilde yuvarlanıyor değil mi? Yuvarlak bir şekilde. Sadece bir yüzeyi var. O da bu şekilde şu anda parmağımla dokunduğum bölümü yüzeyi. Köşesi yok, ayrıtı yok. Evet bu şekilde biz bunlara ne yap ne diyoruz? Küre diyoruz. Böylece geometrik cisimlerimizi tanımış olduk. Demek ki geometrik cisimlerimizin içine çeşitli nesneler koyuyoruz. Bakın buna ne koyuyorduk? İşte telefon. İşte silindirin içine ne yapıyoruz? Bozuk para atıyoruz mesela. İşte buna küpün içine parfüm koyuyoruz. İşte bu mürekkep, bizim yazıcının mürekkep şeyi, kutusunu içine koyuyoruz kare prizmaya. Mesela buzdolap değil mi? Buzdolabı bir kare prizma. İçine ne yapıyoruz? Besinlerimizi koyuyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdi bununla ilgili, bu konuyla ilgili sorular çözelim. Birinci sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Küpün tüm yüzleri karesel bölgedir diyor. Bu doğru. B. Dikdörtgenler prizmasının tüm yüzleri dikdörtgensel bölgedir. E bu da doğru. Üçgen prizmanın yüzleri karesel bölgelerden oluşmuştur diyor. Bu yanlış. Çünkü üçgen prizmanın yüzeylerinde iki tane üçgensel bölge vardı. Üç tane de e, dikdörtgensel bölge vardı. Evet, ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisinin tüm yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir? A şıkkında küp görüyoruz. Küpün bütün yüzeyleri karesel bölgeydi. Bu değil. Bakın B şıkkında dikdörtgenler prizması var. İşte bu tüm yüzeyleri dikdörtgensel bölge olduğu için B şıkkını işaretliyoruz. Silindirin zaten e, eğri bir yüzeyi var ve Üst ve altta da neydi? Dairesel bölgeler vardı. Bu şekilde gösterdik. üç. Aşağıdaki şekillerden hangisi silindire benzer diyor. Evet, cevabı hemen tahmin etmişsinizdir. A şıkkı silindire benziyor. dört. Aşağıdaki şekillerden hangisinin ayrıtı ve köşesi yoktur diyor. Evet, burada C şıkkındaki silindirin ayrıtı ve köşesi yoktur. Burada üçgen prizma görüyoruz. Bunun ayrıtı ve köşesi var. Küpün de zaten ayrıtı ve köşesi var. Beşinci sorumuz, yandaki geometrik cisimde ok işaretiyle gösterilen yerin adı nedir diyor. Evet, ok işaretiyle gösterilen yer, bakın burası ne diyorduk biz buna? Ayrıt diyorduk. E, doğru cevap A şıkkı oluyor. A şıkkını işaretliyorum. Son soruya bakalım. Yandaki cismin adı nedir diyor. Bakın küp görüyoruz burada. O yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. Bu son sorumuzdu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar. Derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.